Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir cüz, üç konu. Dördüncü cüze gelmiş bulunmaktayız. Aziz kardeşlerimiz, İslam toplumu bilinç eğitimi ile inşa edilir. İnandıklarını tebliğ edenler, sonra kadere iman edip insanların haklarını çiğnemekten kaçınanlar bu yolda üçüncü adımı atmış olurlar. Dördüncü cüzde, kitabımızın bu güzel cüzünde Ali İmran suresinin son tarafı ve Nisa suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Ve bu kısımlarda da şu üç temel konuya yer verilir. Birincisi tebliğ. Ali İmran suresinin baş tarafında Hristiyanların hatalarından bahsedildi. Bu hataları müteşabih, birinci hata, müteşabih yani akılla bilinmeyen, kapalı, karmaşık konularda tevil yapmaları. Tevil ne demek? Yorum, yoruma gitmeleri. Ne dediler? İsa Allah, Tanrı'nın oğlu. Bakın bir yoruma gittiler. Bu yorum da ne yaptı? Onları değerli kardeşlerim yoldan çıkardı. Dolayısıyla bu hatalar bahsedilmişti. Babasız doğmasından dolayı Hazreti İsa'ya Tanrı'nın oğlu demeleri, bir de ruhbanlık diye bir sınıf uydurup tebliğ ve cihadı terk etmeleriydi. Toplumdaki ve dünyadaki kötülüklere ve haksızlıklara sessiz kalmalarıydı. İşte bu hatalar bize bildiriliyor. Onların müteşabihteki hatalarına Hazreti Adem'in de annesiz ve babasız yaratıldığı halde ona Tanrı'nın oğlu denilmediği hatırlatılıp Hazreti İsa'nın da aynı şekilde yaratıldığı ve onun da insan olduğu açıklandı. Bu cüze gelince ise onların ikinci hatası ruhbanlığa cevap verilmektedir. Burası çok önemli bir nokta değerli kardeşlerim. Ruhbanlık ne demek? Bir köşeye çekilme, dünyadan, insanlardan uzak olma. Hayır. İşte bunun yerine ülke içinde tebliğ yapılması, ülke dışından gelen saldırılara karşı da cihat ve savaş yapılması gerektiği anlatılmaktadır. Peygamberimiz Aleyhisselam'a bir sahabe efendimiz aslında şöyle çok güzel bir yerden geçerken, Ya Resulallah bana müsaade etseniz de ben buraya kapansam, ibadetle meşgul olsam. O maşallah, hadi bakalım, güzel bir talep bu. Dilediğin gibi ibadetle meşgul ol demiyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Ne buyuruyor? Senin burada ibadet şu kadar yıl ibadet etmekten İnsanların içinde bulunman, onların sıkıntılarını paylaşman daha da hayırlıdır. Yani o kadar çok bir ifadeyle Efendimiz Aleyhisselam bir şey söylüyor ki değerli kardeşlerim. Yani yıllarca tek başına ibadet etmektense insanların içinde olmak. Eşimizden haberimiz yok, çocuğumuzdan haberimiz yok, akrabalarımızdan haberimiz yok, aç yatan komşumuzdan haberimiz yok. Neredeyiz? Camide kapandık, mağaraya kapandık. O uçuyorum ben. Cenab-ı Allah uçmamız, kaçmamız, bir yerlere kapanmamız için bize peygamber göndermedi, kitap göndermedi. Bize öyle emirler vermedi. Sünnet olan itikaf var değil mi kardeşlerim? 10 gün. Bakın 10 gün. Ama 20 gün Ramazan-ı Şerif'i yaşıyoruz. Cemiyetin içinde yaşıyoruz. Toplumun içinde yaşıyoruz. O 20 gün içinde yoksulu, garibanı, fakiri, açı gözetmemiz gerekiyor. O 10 gün ben kapandım, o ibadetimi, o sünneti o şekilde yaşadım. Ramazan ayının tamamında kapanmakla geçirmek gibi bir sünnet yok değerli kardeşlerim. Hem Kadir Gecesini ıskalamamak değil mi? Hem de o artık bayrama yaklaşan cehennem azabından kurtuluş günlerini daha çok ibadete yönelerek geçirmek. Daha çok hikmetleri vardır tabii ki. Ama 20 gün toplum içinde. Hazreti Allah ruhbanlığın yanlış bir şey olduğunu 4. cüzde haber vermektedir. İşte ülke içinde tebliğ yapılması, ülke dışından gelen saldırılara karşı da cihat ve savaş yapılması gerektiği, savaşın bir takım sonuçları ve problemleri bulunmaktadır. Bunlardan birisi de yenilmek ve mağlubiyettir. Allahü Teala burada Uhud Savaşı'nın sonucu üzerinden Müslümanların nasıl davranmaları ve münafıkların propagandasına karşı nasıl hazırlıklı olmaları gerektiğini anlatmaktadır. İkinci mesaj dördüncü cüzümüzün Allah'ın takdirine boyun bükmek, teslimiyet. Bu cüzün sonunda ise güzel bir dua vardır değerli kardeşlerim. Ali İmran suresi 191 ila 194. arasındaki ayetler arasındaki dualar. Bakara suresindeki muhkem ayetlerde hata yapılmaması, hataların affedilmesi ile ilgili duadan sonra Ali İmran suresinde de müteşabih konularda hata yapılmaması ile ilgili bir dua bulunmaktadır.
Bunun çaresinin Allah'ın gücünü, otoritesini anlamak ve teslim olmaktan geçtiği açıklanmaktadır. Üçüncü konu, toplumsal hak bilinci. Ayrıca bu cüzde Nisa suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Nisa suresinde savaş sonrası toplumdaki problemler ve çözüm yolları anlatılmakta, yetimler, miras, vasiyet ve ahlaki seviyenin korunması ile ilgili hükümler açıklanmakta ve şahsiyetli bir toplumun inşası emredilmektedir. Değerli kardeşlerim, bu mevzu Kur'an'ın aslında ana gündemini oluşturan bir mevzudur. İslam hukukunun da ana gayesine baktığımız zaman toplumun huzuru vardır. Toplumun güvenliği vardır. Bir fazilet toplumu, bir asr-ı saadet toplumu haline gelmesi vardır değerli kardeşlerim. İşte bu dördüncü cüzün üçüncü mesajında da bu noktaya değinilmiştir. Rabbim inşallah toplumumuzu güven toplumu eylesin. Kimsenin kimseyi aldatmadığı, kimsenin kimseye yalan konuşmadığı, kimsenin kimsenin malında gözünün olmadığı. İşte kardeşlerim, ne yazık ki Efendimiz Aleyhisselam'dan günümüze kadar şöyle evlerin kapılarına bir göz atalım değil mi? Perdeden çelik kapıya, çelik kapı yetmiyor, bir de onun üzerine demir korkuluğa geldi. Birinci katta, ikinci katta oturan kardeşlerimiz pencerelerinde demir korkuluk yaptırıyor. Nedir bu değerli kardeşlerim benim? Bunları düşünüyor muyuz acaba? Çelik kapı neden takılıyor değil mi? Güven toplumu olsak, fazilet toplumu olsak, karşıdaki komşumuzdan emin olsak, Efendimiz Aleyhisselam elinden ve dilinden emin olunmayan kimse kamil mümin olamaz. Müslüman o kimsedir ki diğer Müslümanlar onun elinden ve dilinden emindir. Komşusunun emniyetinden olmayan kişide hayır yoktur. Yani ben karşıdaki komşuma güvenmiyorsam ya da o bana güvenmiyorsa bizde hayır olmuyor değerli kardeşlerim. Yani toplum güven toplumu olmak durumunda. Cenab-ı Allah da ayeti kerimelerde bunun üstüne basa basa toplumun bir güven toplumu, fazilet toplumu, asr-ı saadet toplumu olması gerektiği, insanlar dükkanlarını rahatça açık bir şekilde bırakarak, tezgahlarını rahatça gönül huzuruyla bırakarak camiye gitmeleri, aslında bu mesaj çıkıyor ortadan değerli kardeşlerim. Allahü Teala toplumumuzu güven toplumu haline getirsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.